Aha, görüyorsunuz piramitleri bulduk. Bu piramitlerde ne var la? Neden bileyim, ne göreceğiz şimdi? Ana, mutant zombi orada var. Mutant zombi seni kim hapse attı dayı?
Gençler, çıkartın beni buradan. Beni birileri buraya attı.
Ana, kimsin attı da mutant zombi?
Neden bileyim la, attılar beni işte.
Ana, seni kim attı la, biz seni nasıl kurtaracağız?
Anahtarı bulun.
Anahtar nedir la?
İçeride.
İçeride mi? Sen bize yoksa pusu mu kuruyorsun la?
Yok dayı, ben size hiç pusu kurar mıyım?
Anne, sen pusu kurmaz mısın la?
Kurmam la.
Kurarsın la, inanmıyorum ben sana. Ana, ne yaptın la? Ana, mutant zombi, bak senin camın oldu artık, buradan nefes alırsın.
Dalga mı geçiyorsunuz da siz benimle?
Yok abi, dalga geçmiyoruz, sen orada takıla dur, biz sana inanmıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bin dolarlık güvenli piramit ev var. Burada ise bir dolar güvenli piramit ev var. Piramit evlerimizi kapıştırabilmemiz için sizlerin şu anda videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açması gerek. Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen şu an videoyu beğenin. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Şu an kontrol ediyorum. Hiç kimse videoyu beğenmemiş, abone olmamış. <laughs> Neden bizi üzüyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar lütfen bizi üzmeyin. Tekrardan kontrol ediyorum. Herkes videoyu beğenmeye başlamış, abone olmayı başlamış. Bizi üzmediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. O halde biz de sizler için piramit evlerimizi tanıtabiliriz. Oğlum geyik seni piramitini tanıtak. Ben bir dolar olmak istemiyorum la. Ana, sen bir dolar olmak istemiyor mu? Hiç istemiyorum la. Ana, ama ben bin dolar olacağım. Anne, sen mi olacaksın? Hele ben olacağım. Bu seferlik ben olayım, tamam mı? Tamam. Bak şimdi sen burayı tanıtacağım. Burası piramidin içi. Ana, bura piramidin içi mi la? Vallahi piramidin içi olmasa vallahi piramit içi demezdim. Yukarıda ne var peki? Gizli hazine. Gizli hazine mi? Allah, gizli hazine. Oğlum içinde ne var la bunun? Sana ne la? Ana, açmam izin vermiyor mu? Yo, açamazsın. Videonun sonunda açacağız. Ana, videonun sonunda mı açacağız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi gizli hazineyi videonun sonunda açacağız. Sizler de videoyu başından sonuna kadar izleyin. Gizli hazineyi açalım. Aynen öyle. Videoyu sonuna kadar izleyin. Tamamdır.
O halde ben senin piramit evinden çıkıyorum. Artık piramit evlerimizi güvenli hale getirek mi la? Getirek mi la? Getirek getirek. Sen o zaman sandığına şimdiden güvenli yapmaya çalış. Ben de kendi bin dolar güvenli piramit evimi güvenli yapacağım.
Beni buradan çıkartmayı unuttunuz.
Oğlum seni zaten çıkartmayacağız ki, sen orada kalacaksın. Gördüğünüz gibi güvenli piramit ev malzemelerimiz burada. Hemen malzemelerimi alıyorum. Buradan lazerlerimi aldım. Dikenimi, fanımı, kameramı ve lavlarımı aldım. Birazcık da elmas bloğu alayım. Tamamdır, bunlar bana yeterli. Başlıyoruz mu la? Başlıyoruz da bak ben buraları engelliyorum. Ana sen ne ara oralara geçtin la? Ana dayı ben seni çıkarayım mı la buradan?
Çıkartsana la.
Çıkartmayacağım la, şaka yaptım oğlum. Senin gibi bir mutant zombi çıkarır mıyım la ben oradan?
Oğlum sen de mutantsın.
Dur bir bakayım. Ana ben mutant mıyım? <laughs> Yok la değilim. Sen mutant mısın ne? Değilim la.
Mutant o.
Anne sen mutantsın da o değil ama.
O da mutant.
Değil.
Mutant.
Değil. Ana değilim de kavga etmeyin. Ana ben normal bir zombiyim. Sorun yok. Oğlum sen güvenli piramit evini yapmaya çalış. Tamam ben hallediyorum burayı. Güzel aferin sana. Şimdi ben ilk olarak lazer sistemlerimi yapacağım. Gördüğünüz gibi lazerlerimi şu şekilde diziyorum. Fakat bu lazerler normal lazer olmayacak. Efsane lazerler olacak. Siz bile görünce şaşırıp kalacaksınız yani. Şimdi ilk lazerimi döşüyorum o halde. Gördüğünüz gibi ilk lazeri döşedim fakat küçük zombinin boyu kısa olduğundan dolayı onunkini böyle yapıyorum. Görüyorsunuz. Buraya giriş var, çıkış yok. Efsane olacak. Hemen şuraya da bir tane daha lazer koyacağım. Ana buraya koysam mı la? Ana efsane oldu la. Sen ne yapıyorsun öyle Kiko? Ana ben burada ne yapıyorum, bu lazer koyuyorum da sen ne yapıyorsun? Ben burada engelliyorum da pısırık. Ana gene bana pısırık dedi la. Sensin la pısırık. Sensin la. Ben değilim la. Sensin la. Ana te oradan bağırıyor bir de bana. <laughs> Görüyorsunuz. Ama ben pısırık değilim yani. Şimdi lazerlerimi döşemeye devam ediyorum. Üçüncü lazerimi de buraya koydum. Gördüğünüz gibi küçük zombi sağ taraftan geçemeyecek ama sol taraftan <laughs> geçme ihtimali yüksek. Şimdi ona da bir ayar yapacağım. Birazcık bekleyin. Ee, sol tarafa ne yapabilirim? Onunki de şöyle olsun. Ha, bu sefer de sağ açık kaldı. Bu nasıl bir piramit evla? Ama ben buralara fan koyacağım. Fan sayesinde sağdan ve soldan giremeyecek. Sadece orta segmentten gidebilecek.
Ana şimdi burada da benim lazerim varmış da. Şunu da şöyle koysam ne olur? Bir şey olmaz. Zaten e, buraya girmeye gerek yok. Şuraya kadar lazer dizmem lazım benim. Tamam. Bu kadar lazer yeter mi? Yeter. Şimdi de diken koyacağım. Anne ben buradan nasıl geçeceğim lan? Lazerler bir görünmez oluyor bir görünüyor. Anne vallahi korkuyorum. Şuradan şöyle atlasam ne olur? Anne görünmez lazerler vallahi piramidin içinde. Şimdi dur şuradan atlayacağım. Buradan da şuradan atlayacağım. Anne az daha yanıyordum da gördünüz mü? La oğlum dikkatli ol orada. Tamam tamam dikkatliyim. Tamamdır, gördüğünüz gibi lazerleri geçmeyi başardım. Anne burada birazcık yanacağım gibi. Ah, tamam sorun yok, birazcık yandım. La oğlum ne yapıyorsun orada? Anne ben buraları engelliyorum la. Anne sen oraları ne yapmışsın öyle? Abi sen buraları ne yaptın böyle? Kalk kalk ne yapıyorsun abi sen burada? Anne karga geldi. Oğlum o kargaya zarar verme, dursun orada. Vallahi küçük zombi girişi bayağı bir engellemiş. Şimdi de ben içeriği engelleyeceğim. Gördüğünüz gibi sadece lazerler var. Buralara dikenlerimi döşeyeceğim. Ah, az daha ölüyordum lan. Ana ne oluyor la? Aa, dikkatli olsun la. Ana dikkatliyim. Allah lazerler bir görünmez oluyor bir geliyor. Vallahi korkmuyor değilim şu anda. Ana şurada birazcık canım aa, yanacak, tamam. Sorun yok. Ana önümde de lazeri var. Ben bu dikenleri nasıl koyacağım la böyle? Ne yapacağım la burada? Ana her yerde lazer var. Bir görünüyor bir görünmüyor. Ana bozuk lazerler, dandirik lazerler yüzünden. Önümü görmüyorum. Heh tamamdır. Burada lazer varmış. Hemen şuralara da diken koyalım. Aman yarabbi çarpmayalım. Tamam buradaki dikenimi de hallettim. Bu kadar diken yeter mi? Yeter bence çünkü çok fazla oldu. Hatta şurayı ben bir fan sistemi kuracağım gördüğünüz gibi. Fan sistemlerimi kurma vakti gelmiştir. Çalışıyor mu? Allah çalışıyor vallahi, ileri ittiriyor beni. Ana şuraya da bir tane daha fan sistemi koyacağım. Bu da güzel oldu. Gördüğünüz gibi fan sistemlerim aktif. Şu anda hepsi çalışmakta. Şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu? Şimdi artık eşyalarımı döşeyeceğim. Sonuçta tuzaklık bir durumum kalmadı. Bu fanlar küçük zombi ittirmede yararlı olacak fakat <laughs> ben burada nasıl çıkacağım bilmiyorum o beley. Ana fan ittiriyor beni. Allah yanacağım galiba o beley. Tamam. Birazcık dikkatli olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. Buradan da şeyli.
Tamamdır. Buradan ah, kurtulduk güzel. Hemen şuradan ev dekor eşyalarımı alıyorum. Ne yapıyorsun orada pısırık? Bir şey yapmıyorum. Ana bu ne la böyle? Sen kapının önünü ne yapmışsın böyle? Ben burayı girilmez yaptığımda giymeyeceksin. Demek ki ne giremeyeceğim. Ana küçük zombi efsane yapmış valla. Ana benimkisi ise yanında pısırık gibi kaldı valla. Ama ben de ne yapacağımı iyi bilirim. Hemen şuradan dekor eşyalarımı alıyorum. Şu kamera dursun, bloklara ihtiyacımız yok. Hemen dekor eşyalarımı alayım. Şunları döşeyeyim hemen. Artık buraya dekor eşyalarımı koyabilirim. Şu lazeri kıracağım. Lazerlik bir durumu yok zaten. Sonuçta küçük zombi buraya gelmeyecek. Sadece ben buraya dekor eşyaları koyacağım. Şimdi ilk olarak buraya kamp çadırını koydum. Daha sonra şunu koydum. Bu sandalyeyi koydum. Ee, başka neye koyak? Bunu zaten koyduyduk. Şu şurada dursun. <laughs> Aynen efsane olmaya başladı. Ne yapıyorsun orada? Ben evimi dekor ediyorum. Sen ne yapıyorsun? Giymez yapıyorum burayı. Ana efsane yapıyor vallahi küçük zombi. Ben de hemen şu eşyalarımı dizeyim. Görüyorsunuz. Zaten çok az bir şey kaldı. E, yatağımı nereye koyayım? Yatağım burada dursun. Işığım burada dursun. Burası için herhalde bu kadar dekor yeter mi? Yeter bence. Şimdi öte tarafı yapacağım. Buraya da bir gitar koyayım. E, davul koyayım. Işık koyayım. Efsane oldu lan ya, görüyorsunuz. Manyak oldu. Tamam, yeter bu kadar. Dekorumuz da bitmiştir. Şimdi ise gizli hazinemi birazcık tuzakla dolduracağım. Sonuçta herkes gizli hazineye şu anda ulaşabilir. O yüzden bunu birazcık engellemek için kamera sistemi koyacağım. Gördüğünüz gibi bu kameralar küçük zombi gelince ötmeye başlayacak. Ne yapmaya çalışıyorsun anne pisirik? Bir şey yapmaya çalışmıyorum la. Gelince görürsün. Gördüğünüz gibi bu kamera sistemleri efsane durmadı mı la? Vallahi efsane durdu. Hemen lav kovamı alayım. Lav kovamı aldım. Şimdi de burayı efsane tuzaklayacağım. İlk olarak şöyle dikenlerimi koyayım. Gördüğünüz gibi bu dikenler zaten insanın bayağı bir canını acıtır. Ee, şimdi şuralarda şöyle bir lav koyayım. Sonuçta küçük zombi buralardan zıplaya zıplaya geçebilir. Ana efsane oldu la. Şuraya da bir tane koyayım. Tamamdır. Herhalde küçük zombi daha artık gizli hazineye ulaşabilir mi? Ana ulaşabilir la. Şurada hiç diken yokmuş. Tamam, daha ulaşamaz.
Gördüğünüz gibi tuzaklarımız başarıyla çalışıyor. Şimdi ben buradan artık çıkıyorum. Girişimizi engelleyeceğim. Sonuçta daha girişi yapmadık. Artık girişi yapabilirim. Hemen girişe de şöyle kamera koymak istiyorum. Aynen, efsane durdu. Oğlum sen ne yaptın da buraları? Ben buraları engelledim de asla giremeyeceksin buraya. Aynen, görüyorsunuz. Allah, küçük zombi vallahi burayı efsane yapmış. Bir de benimkisine bakın. Çok kötü olmuş.
Seninkisi çok kötü oldu zombi baba.
Demek öyle ha, çok kötü oldu. Sen var ya sen bittin mutant zombi. Demek kötü yaptım ha ben. Evet, birazcık kötü olmuş olabilir. Fakat benimkisi de idare eder bence. Hemen şuraları şu şekilde engelliyorum. Görüyorsunuz, buraları da engellemeyi başardım. Hemen son iki tane kaldı, onları da koydum. Şimdi burası gördüğünüz gibi çok sade kaldı. Hemen ona da bir çeki düzen verelim. E, burayı ne yapsak? Şöyle engelleyici çubuklardan koyacağım. Bu çubuklar sayesinde küçük zombi asla buraya giremeyecek.
Girebilir zombi baba, biraz daha zor yap.
Demek girebilir ha. Nasıl girebiliyorlar? Ana, buraya kimse giremez. Görüyorsunuz. Efsane oldular. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya da bir tane koyayım şuradan. Şuna da bir tane. Tamam. Bu kadar yeter bence. Görüyorsunuz. Efsane oldu. Hatta şuraları da şunlara koyayım da küçük zombi giremesin. Hemen şu kapının önünde engelleyici koyayım. Ana, küçük zombi bayağı bir koymuş ama ben onu kadar koyamayacağım çünkü o kadar eşyam yok. Ana, bu zaten dikenler efsane duruyor burada. Yeter mi la bu kadar? Ana, birazcık yetmez gibi. Dur, elime aldım yanlışlıkla. Şimdi şu birazcık da demirden koyayım. Tamam ya, bu kadar bence yeterli. Bayağı bir abarttık sonuçta şu anda. Yeter mi bu kadar? Yetmez. Nasıl yetmiyor la? Efsane oldu işte.
Yetmez dedik zombi baba.
Oğlum nasıl yetmiyor, adamı çıldırtmayın Allah'ım ya Rabbim. Daha ben ne yapayım burayı? Bakın engelleyicilerim zaten şu anda tam takır çalışıyor yani. Daha yapacak bir şey yok buralara. Tamam ya. Benimkisi bitti. Tamam. Vallahi bitti. Gördüğünüz gibi şu anda ve efsane oldu. Küçük zombinin kadar güzel <laughs> olmasa da benimkisi de idare eder bence, eşyama göre yaptım sonuçta. Bence güzel oldu. La küçük zombi, seninki bitti mi? Bitiyor, az kaldı, bekle. Bitti mi la seninki? Bitti işte, geliyorum. Gel bakalım. Ana, görüyorsunuz küçük zombi yana yana geliyor. Ana, yanıyorum ne ben, söndürün beni. Hüf hüf hüf, sönsene. Hüf hüf hüf, sönmüyorum da kurtarayım beni. Ana, seni biz nasıl kurtaracağız la, görüyorsunuz. Küçük zombi sönmeyi başardı.
Şimdi ise artık ben küçük zombinin güvenli piramit evine girebileceğim. Sizler de yoruma en sevdiğiniz piramidin rakamını yazmayı unutmayın. Benimkisini sevdiyseniz bir yazın. Küçük zombininkini sevdiyseniz iki yazın. İki yazın arkadaşlar. Bir yazın arkadaşlar. O halde ben küçük zombinin güvenli piramit evine girmeye çalışıyorum. Ana bu neyle böyle yanıyoruz? Ana kurtarın beni. Ana seni biz nasıl kurtaracağız da oğlum oradan? Allah, küçük zombi burayı çok zor yapmış. Aha da ben buradan bir giriş buldum. Hile yapıyorsun hile. Ya hiç de hile yapmıyorum. Ana her yerde lazer var. Ana sen burayı nasıl yapmışsın da böyle? Ben burayı efsane yaptım oğlum, giremeyeceksin. Demek giremeyeceğim ha. Yanıyordum lazda. Dikkatli olsana oğlum. Geçemeyeceksin pısırık. Demek geçemeyeceğim ha. Ana. Ne oluyoruz la? Ölüyordum la. Ana ölüyorduk valla. Tamamdır, burayı geçmeyi başardım. Ana bu lazerler bir görünmez oluyor, bir gelip gidiyor. Ne yapacaksın ne burada? Şimdi izle hobaley. Ana burada dikkatli olmam lazım. Ana burada birazcık canım yanacak. Allah tamam. Ana ne oluyoruz la? Ne yapıyorsun la? Bir şey yapmıyorum. Ana bir şeyler yapmam gerek. Hobaley tamamdır. Burayı da geçtim. Ana her yerde diken var. Lan oğlum sen burayı nasıl yapmışsın? Geçemeyeceksin oğlum. Ana yanıyorum la. <laughs> Kendi yaptığın şeyde daha yanıyorsun. Hayır yanıyorum. Ah! Tamamdır kurtuldum. Anne ben de yanıyorum la. Anne şaka yaptım, yanmıyorum. Ana vallahi küçük zombi yanmıyor. Oo ne la öyle? Hoş geldin gizlesine, geçemeyeceksin buraya. Demek geçemeyeceğim oraya ha? Ana geçtik vallahi görünüz. Ana robot çıktı. Robotları ver bana. Olmaz, robotları vermeyeyim. Ana vallahi küçük zombinin güvenli piramit evine çıkmayı başardık. Ana gene yanmaya başladım. Ana yüzüyorum la havuzda. Ana yüzmesin oğlum, dikkatli ol. Ana sen kendi güvenli piramit evini niye kırıyorsun la? Yanlışlıkla kırdım da yanıyorum. Ana küçük zombi vallahi yana yana geliyor. Şimdi sizlere robotlarımızı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi burada dev robot var. Aa, yanıyorum. <laughs> Tamam söndün. Gördüğünüz gibi dev robot. De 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 dev robot. Ana görüyorsunuz. Dev robot şu an yürüyor. Burada da onun küçük robot hali var. Burada ise en küçük robot var gördüğünüz gibi. Ben de bu robota biniyorum. Kapışak mı la? Kapışmayak la. Ne bu çok yavaş. Vallahi çok yavaş. Hadi oğlum. Şimdi de sen benim güvenli piramit evime gir. Tamam. O zaman ben gidiyorum. Git bakalım.
Di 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 di. Ana nereye gidiyorsun la? Gidiyorum işte la. Ana nasıl geçeceksin orayı? Anne sen burayı çok zor yapmışsın. Öyle zor yaptım. Bak görüyor musun fanları? Geçemeyeceksin onları. Ben burada ne yapacağım lan? Ne zıpladım. Aferin sana, fana dikkat et. Ana yanıyoruz la. Ana küçük zombi geçiyor. Ana fandan da geçtin. Oğlum sen burayı çok kolay yapmışsın pısırık. Sen bana pısırık mı dedin? Bir şey yapmam lazım. Bu fanlar beni engelliyor. Baley. Tamamdır. Geçmeyi başardım. La oğlum gizli benim olacak. Ana beni aşağıya attı la bu. Ana yanıyor mu la? Ana yanıyorum la, ne oluyor? Ana gizlisine bir sürü arabam oldu. Ana arabaları çaldın. Ver la arabaları. Vermem. Bunlar benim. Bu arabalar bundan sonra benimle pısırık. Demek öyle ha. Sen bittin, getir la arabaları. Ya bunlar benim, ana bu ne böyle dandirik. Ana bu ne böyle? Ferrari, Porsche, Bugatti. Ve bu benim Lamborghini'm. Ana Lamborghini bile çıktı görüyorsunuz. Efsane arabalar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güvenli piramit evlerimize girmeye çalıştık. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekrandaki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.